Yapıyoruz, semt pazarı yapıyoruz.
Ha, gördüm abi.
Sen de bir konuşma yapman lazım hayırsever olarak. Ee, Payas gibi bir ortamdan çıkıp bugünlere gelmek inanın çok zor arkadaşlar. Payas'ta bizim dönemimizde tek lisemiz, tek sınıfımız ve sadece o jenerasyonda tek okuyan arkadaşlar bizleriz. Süleyman Bey de bu anlamda e, zoru başarmış, oradan gelip profesör olarak bir mevkiye ulaşmış. Her türlü güvenebileceğimiz, memleketine sahip çıkan, memleketiyle ilişkilerini hiçbir zaman bozmayan ve bunun için emek edebilecek, her türlü de kefaletimiz eğer sizin için geçerliyse olan bir arkadaşımız, akademisyenimiz.
İskenderun'un özel bir özelliği var, e, özel bir yapısı var. Sanayi bölgesi, e, ticaret hacminin bir hayli yüksek olduğu bir bölge. Aynı zamanda e, burada kurulan teknik üniversitenin de e, bu sanayinin beklentilerine cevap verebilecek nitelikte ve özellikte olmasını diliyoruz. Hepimizin dileği o yönde. E, bu bölgede teknik bir üniversitenin kurulmasıyla birlikte bir taraftan üniversite toplum ilişkilerinin yürütülmesi, diğer taraftan da üniversite sanayi işbirliğinin yürütülmesi e, hedeflenen bir şeydir. Özellikle üniversitenin e, burası için bir zaruret olduğunu ortaya koyan, bunun için çaba sarf eden e, kurucu irade. Bunun içerisinde siyasi partilerin temsilcileri var, sivil toplum örgütleri var, e, sanayiciler var vesaire. Bu gazetecilerimiz var.
Yok, gazetecilerimiz de var.
Herkes bu beklenti üzerinden gidiyor.
Onu da ekleyelim. Onların da emeği çok fazla.
Evet, siz hatırlattınız, iyi oldu. Dolayısıyla e, hep birlikte kurucu iradede e, emek sarf etmişler. Memleketim adına bu isimlerin hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, bize de düşen artık e, teknik anlamdaki kurulmuş olan bu üniversiteyi sanayiciyle, şehirle buluşturup e, sanayicilerin beklentilerine cevap verebilecek nitelikte e, çözümler, projeler üretmek, özellikle sanayicinin Ar-Ge alanındaki çalışmaları, öğrencilerimizin de teknik kökenli olacakları için, teknoloji kökenli olacakları için inovasyon, yenilikçi anlayışla sahada etkin olması, sanayicilerle onların buluşturulması, uygulama safhasının teorikteki bilgilerini uygulama safhasında sanayicilerin ortamında e, yerine getirmeleri ve onların mezun olduktan sonra, nitelikli bir şekilde mezun olduktan sonra sanayicilerin ortamında ihtiyaçlarına cevap vermesi. Yani bir nevi sanayici de kazanmış olacak bundan, bu bölgenin e, tüm unsurları da kazanmış olacak. Aynı zamanda üniversitede e, kurumsal kimliği çerçevesinde e, bu topluma karşı ödevini, bu şehre karşı ödevini yerine getirmiş olacak. Çünkü burası yeni kurulan bir üniversite. Yeni kurulan üniversitelerde kurucu rektör ataması doğrudan e, YÖK tarafından çağrıya çıkılacak. Yani biz kurucu rektör adayı arıyoruz profesörler arasından.
Ee, bizimle beraber müracaat eden profesörler arasında Ankara'ya çağırıp YÖK'te mülakata tabi tutacaklar. Mülakat sonrasında e, mevcut müracaatları eleyip üçe indirgeyecekler. Üç tanesini de Sayın Cumhurbaşkanımıza sunup onun takdirlerine bırakacaklar. Artık içerisinden Cumhurbaşkanı kimi takdir ederse onu atayacak. Yani seçim süreci bu üniversitede olmayacak. Çünkü yeni kurulan bir üniversite olması hesabıyla. Ee, güzel olan bir şey, daha önce YÖK'ün kararında iki yıllıktı kuruculuk süresi. Bunu iki yılın verimli, rentable olmaması nedeniyle dört yıla çıkardılar.